Bende migren hastalığı var. Oruç tuttuğumda çok şiddetli başım ağrıyabiliyor. Birkaç gün sonra hafifliyor ve bünyem alışıyor. Ancak çok şiddetli olduğu dönemlerde ağrı kesici alabiliyorum. Bu sebeple Ramazan ayı girmeden birkaç gün önce nafile niyetiyle oruç tutmaya başlıyordum. Şayet bozarsam da nafile olduğu için kefaret gerekmiyor. Lakin bunun mekruh olduğunu duydum. Sorun bunun mekruh olup olmamasıdır. Ayrıca mekruh olsa da kefarete düşmemden daha evvel değil midir diye sormuş.
Evet.
Bu kardeşimize de zaten biraz önce cevap verdik ama yine bir...
Yani şu anlamda hani kefaretle kefaretsizlik arasında cevap vermiş olduk ama burada soruda şu var.
Evet. Hı hı.
Ramazan öncesine Ramazan'a girmeden önce oruca başlamak.
Evet.
Bununla alakalı Sahih Müslim'de rivayet edilen bir hadis-i şerif ki Ebu Hureyre radıyallahu teala anh tarikıyla gelen bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'ı bir veya iki gün öncesinde karşılayarak oruç tutmayın.
Hmm.
Karşılama gayesiyle oruç tutmayın. Ancak adetinize tevafuk etmiş, yani pazartesi, perşembe günleri oruç tutuyorsunuz ve o gün pazartesi veya perşembe veya kaza, yani adetiniz neydi veya kefarete başlamıştınız, o kefaretinize denk geldi.
Veya kaza orucu tutuyorlar. Hmm.
O müstesna, ama onun haricinde sadece gaye Ramazan'ı karşılama niyetiyle olursa bunun mekruh olduğu kitaplarımızda geçiyor. Aslında konu yevmi şekle alakalı konudur. Yani biliyorsunuz Ramazan öncesindeki ayın gecesinde hilal gözetlenir.
Hı hı.
Eğer hilal gözükürse ertesi gün Ramazan-ı Şerif ayıdır ve oruca başlanır.
Evet.
Ama eğer hilal gözükmezse ay 30'a tamamlanır. Ondan sonra Ramazan-ı Şerif ayı girmiş olacaktır. İşte o şek günü, yani Ramazan mıdır değil midir diye şüphe edilen güne yevmi şek ifadesi kullanılır. O günde Ramazan'dansa Ramazan olsun, değilse nafile olsun şeklinde oruç tutmak caiz olmadığı kitaplarımızda mezkürdür. Ve genelde insanlar Ramazan'ı karşılama gayesiyle o günde oruç tutarlar. Ama yok, nafile niyetiyle tutuyorsunuz ki hatta kitaplarımızda havas olan kişilerin tutabileceği, daha doğrusu şek gününde nasıl niyet edilebileceğini bilen insanların o günde oruç tutmasında herhangi bir kerahatin olmayacağı, ama o günde nasıl oruç tutacağını veya nasıl niyet etmesinin gerekli olduğunu bilmeyenlerin ise o günde oruç tutmasının mekruh olduğundan bahsedilir. Ama burada kardeşimizin meselesi farklı. Burada çünkü Ramazan'ı karşılama gayesi değil de vücudunu alıştırma, bünyesini alıştırma.
Bünyeyi alıştırma galiba.
Çünkü baş ağrısı evet hakikaten açlığın, ki migren dediği şey büyük bir musibettir, büyük bir hastalıktır. Tabii ki hastalıktır, yani musibet olarak adettik ama aynı zamanda mümin için de bir rahmettir.
Evet.
Büyük kazanç elde etmesine vesiledir sabredecek olursa. Rabbim sabredenlerden ve kazananlardan eylesin.
Amin inşallah.
Tabii ki açlık da bunu tetikleyen unsurlardan bir tanesidir. Ve bu insan Ramazan-ı Şerif ayında bu sıkıntıya girmeme adına öncesinden bünyesini alıştırma hem de nafile niyetiyle tutuyorsa, nafile niyetiyle ama bu önemli, tutuyorsa bunda herhangi bir mahsur lazım gelmez. Ama burada şuna da ifade etmek isterim. Yani diyor ki mekruhdur. Eğer mekruhsa bunu mu işleyeyim yoksa Ramazan-ı Şerif ayında girdiği zaman oruca başlayayım, başım çok şiddetlendiği zaman orucumu bozduğum zaman kefaret mi gereksin? Yani bu yanlış bilinen bir mesele. Eğer bir insan Ramazan-ı Şerif ayında oruçluyken eda ederken hastalıktan dolayı şiddetli baş ağrısı, şiddetli göz ağrısı ki kitaplarımızda özellikle İbrahim el-Halebi'nin rahimullah'ın kaleme aldığı Mülteka isimli eserde göz ağrısından ve baş ağrısından özellikle bahsedilir. Bu şekilde bir sıkıntıya düçar olmuşsa böylesi bir durumda da insanın orucunu bozma ruhsatı söz konusudur.
Olabilir.
Ve bozması durumunda da kefaret gerekmeyecektir.
Güne gün kaza et.
Gününe daha sonradan, yani bayramdan sonra o günü kaza edecektir. Dolayısıyla kefaret bu anlamda yoktur. Ama hani bunu şunun için dedim, yanlış bir bilgi. Yani ben o günde yani mekruh işleyeyim de en azından kefarete düşmeyeyim. Bir kere mekruh değil, bunu söyleyelim eğer niyet etmesini biliyorsak. Ama kefarete düşme noktasında zaten eda ederken de kişinin başının çok şiddetli ağrıması veya çok şiddetli bir hastalığa maruz kalması durumunda orucunu bozması veyahut da orucuna hiç başlamaması zaten kişiye tanınmış olan ruhsatlardandır. Oruç tutmamayı mubah kılan özürlerdendir ki bu bağlamda herhangi bir mahsur da lazım gelmeyecektir.